Biliyor musunuz? Size hep aynı hikaye anlatıldı. İyi bir okul bitireceksin, sıkı çalışacaksın, para biriktireceksin ve bir gün, evet, bir gün zengin olacaksın. Ama bir an durup etrafınıza bakın. Bu kurallara harfiyen uyan milyonlarca insan neden yerinde sayıyor da sanki hiç çaba harcamıyormuş gibi görünen bazıları servetlerine servet katıyor? İşte bu sorunun cevabı bize öğretilen bütün o finansal tavsiyelerin temelden sarsıldığını gösteriyor. Bize verilen o yol haritası var ya, o artık günümüz ekonomik koşullarında bir çıkmaz sokak. Çünkü onlar size öğretilmeyen, yani görünmeyen kurallara göre oynuyorlar. Peki bu kırık vaadin arkasında tam olarak ne var? Yani bu görünen kurallar neden çöktü? Gelin en temel tavsiyeye, şu meşhur para biriktirme konusuna bir yakından bakalım. Görünen kural çok basit değil mi? Maaşını al, harcamalarını kıs ve ne kalırsa biriktir. Ama Türkiye gibi yüksek enflasyonlu bir ekonomide bu baştan kaybetmeyi kabul ettiğiniz bir stratejidir. Sistem sizi çalışan olarak tutmak için tasarlanmıştır, zengin olmanız için değil. Şöyle düşünün, bankada tuttuğunuz o para var ya, avucunuzda sıktığınız bir buz kalıbı gibi. Onu korumak için ne kadar uğraşırsanız uğraşın, her geçen saniye eriyip parmaklarınızın arasından akıp gidiyor. Peki eriyen buza karşı ne yapılır? İşte tam bu noktada ilk görünmeyen kural devreye giriyor ve oyunun mantığını tamamen değiştiriyor. Görünmeyen kural bir, para biriktirmeyi bırakın, varlık biriktirin. Zenginler için para bir amaç değildir, varlıklara ulaşmak için sadece bir araçtır. Unutmayın, yüksek enflasyonda nakit zehirdir, varlık ise panzehir. İşletme Araştırmaları Dergisi'nin yaptığı bu analiz aslında her şeyi özetliyor. Bu tablo paranızın ne kadar hızlı eridiğini gösteriyor. Bakın, enflasyonun kendisi bile riske göre ayarlandığında borsadan daha istikrarlı bir getiri sağlamış gibi duruyor. Ama asıl dikkat etmemiz gereken yer gayrimenkul yatırım ortaklıkları. Bu varlıklar hem borsadan daha istikrarlı bir getiri sunmuş hem de enflasyona karşı çok daha iyi bir kalkan olmuş. Yani sadece para biriktirmek yerine doğru varlığa sahip olmak, fırtınalı bir denizde sarsılmaz bir gemide olmak gibi bir şeymiş. Görünen kural size hep ne der? Borçtan uzak dur. Ama görünmeyen kural der ki iyi borç zenginleşmenin en güçlü araçlarından biridir. Mekanizma bakın nasıl işliyor. Eğer bankadan yüzde elli faizle kredi çekip değeri yüzde yüz elli artacak bir varlık alabiliyorsanız, siz aslında başkasının parasıyla ve enflasyonun yardımıyla zenginleşiyorsunuz demektir. Enflasyon artık sizin düşmanınız değil, borcunuzu eriten görünmez bir müttefikiniz haline geliyor. Tamam, varlığa sahip olmaya karar verdiniz diyelim. Peki hangi varlığa? İşte burada ikinci ve belki de en acımasız kural devreye giriyor. Ekonomi literatüründe buna asimetrik bilgi deniyor. Yani piyasadaki herkesin aynı bilgiye sahip olmaması durumu. Bu bir hata değil, sistemin ta kendisi. Zenginlik de tam olarak bu bilgi uçurumunun doğru tarafında durarak yaratılıyor.
Bu kural çok basit. Eğer bir haber sosyal medyaya, televizyona düşmüşse o fırsat çoktan bitmiştir. Siz tüyo aldığınızı sanırsınız ama aslında o bilgiyi çok daha önceden edinen birinin karını realize etmesi için tepe fiyattan alım yapan kurban olursunuz. Bakın, bir fırsat nasıl doğar ve ölür. Gerçek para birinci aşamada, yani bilgi sadece bir fısıltı halindeyken kazanılır. KAP duyurusu gibi resmi açıklamalar yapıldığında profesyoneller çoktan pozisyonlarını almış olur. Haberler size ulaştığında ise oyun bitmiştir. Asıl mesele bir bölgenin imara açılacağını herkesten önce duymaktır ya da bir sektörün teşvik alacağını resmi gazeteden önce bilmektir. Peki o ilk bilgiye, o fısıltıya nasıl ulaşılır? Bu da bizi en temel ve en görünmeyen kurala getiriyor. Akademik olarak buna sosyal sermaye diyoruz. Yani finansal sermayenin ötesinde tamamen insan ilişkilerinden doğan bir güçten bahsediyoruz. Ama daha basit bir ifadeyle anlatayım. En büyük sermayeniz cüzdanınızdakiler değil, telefon rehberinizdekilerdir. Okul size ne bildiğinizin önemli olduğunu öğretir. Hayat ise kimi tanıdığınızın her şeyi değiştirebileceğini gösterir. Yapılan çalışmalar şunu gösteriyor ki, özellikle Türkiye gibi genel güven düzeyinin düşük olduğu toplumlarda insanlar sadece en yakın çevrelerine güveniyor. İşte bu durum sosyal ağları, yani network'ü ticari fırsatların ve güvenin anahtarı haline getiriyor. Peki bu ağlar pratikte nasıl işe yarıyor? Kredi tayinlaması diye bir kavram var. Bankalar kime güveneceğini tam olarak bilemediği için parası olsa bile herkese kredi vermeyi kısıtlar. Yani kapılar herkese kapalı gibi görünür. İşte o kapıyı açan anahtar sosyal sermayedir. Doğru masada oturduğunuzda normalde yıllarca ulaşamayacağınız krediler veya fırsatlar dakikalar içinde önünüze gelebilir. Sosyal sermaye hem ikinci kural olan erken bilgi erişiminizi sağlar hem de birinci kural olan iyi borcu kullanabilmeniz için size o kilitli kapıları açar. Diğerleri trafikte sıkışırken siz o görünmeyen otobandan ilerlersiniz. Gördüğünüz gibi ortada iki farklı oyun var. Biri size öğretilen, diğeri ise gerçekten oynanan. Görünen kurallar sistemin sizi çalışır halde tutması için vardır. Görünmeyen kurallar ise sistemin efendisi olmanız içindir. Kısacası nakdi varlığı çevirmek, bilgi asimetrisini lehinize kullanmak ve en önemlisi sosyal sermayenizi bilinçli bir şekilde inşa etmek. Şimdi asıl soru şu. Siz hangi kurallara göre oynuyorsunuz? Görünen mi yoksa görünmeyen mi?